Türkiye'de 32 milyon kadın nüfusu var çalışma çağında olan ama bu 32 milyon kadın nüfusunun sadece 6 milyon kadın bunun içerisinde kayıtlı, tam zamanlı, güvenceli olarak çalışıyor. Ve bu açıdan bakıldığında kadınlar sermayenin ve onun iktidarlarının, hükümetlerinin ucuz ve güvencesiz işçilik politikalarının hedefinde. Bugün yine mecliste Özgün arkadaşımız toplantıları takip ediyor. Bugün yine mecliste komisyonlarda görüşülen bir yasal düzenlemeyle esnek çalışmaya daha da ne kadar esneteceklerse yönelik bir takım düzenlemeler yapılıyor, yapılması planlanıyor ve bunların hedefinde de hep kadınlar var. Ve yaşadığımız tüm bu eşitsizlikler ve ayrımcılıklardan biliyoruz ki kökenini alan bir şiddet olgusu var tüm dünyada da ama biz Türkiye'de bunu daha derin yaşıyoruz. İktidarın en üst düzeyden kadınla erkeğin eşit olmadığını her fırsatta vaaz ettiği, kadınların ikinci sınıf insan, ikinci sınıf işçi olarak görüldüğü bir ülkede kadına yönelik şiddetin de giderek daha fazla arttığına ne yazık ki hepimiz tanıklık ediyoruz ve hatta hep birlikte yaşıyoruz. Neredeyse her gün kadına yönelik bir şiddet vakasıyla, bir kadın cinayetiyle sarsılıyoruz hep birlikte. Ve böylesi bir dönemde bir gece yarısı kararnamesiyle adı İstanbul olan bir sözleşmeden, İstanbul Sözleşmesi'nden hükümet çekiliyor. 6284 sayılı yasa tartışmaya açılıyor. Kadına yönelik bu kadar şiddetin arttığı bir dönemde, pandemiyle birlikte bunu daha da fazla gördük. İleriye dönük, yani kadına yönelik şiddeti ortadan kaldırmaya dönük adımlar atılması gerekirken tam tersi süreçlerin yaşandığını hep birlikte görüyoruz. Kadına yönelik şiddette iyi hal indirimleri, tahrik indirimleri gibi yargı kararları da ve cezasızlık süreci bütün bunlara hepimizin bildiği gibi eşlik ediyor. Böylesi bir süreçte yine pandemi öncesinde en son yüz yüze yapılan Uluslararası Çalışma Örgütü ILO'nun son konferansında bizim de içinde olduğumuz ve çalışmalarına katkı sunduğumuz konferansta ILO bir sözleşme hazırladı ve bunu kabul etti. ILO'nun 190 sayılı sözleşmesi, iş yerlerinde şiddete ve tacize karşı sözleşmeyi de Türkiye hala imzalamamış durumda. Biz DİSK olarak bu sözleşme 2019 konferansında kabul edildi. 2021'de yürürlüğe girdi. O günden bugüne hep beraber ILO 190'ın Türkiye tarafından kabul edilmesi ve gereğinin yapılması için hep beraber mücadele yürütüyoruz. İş yerlerinde günlerce kokartlarla çalıştık, bildiriler okuduk, kent meydanlarında yankılandı sesimiz ve ILO 190'ın Türkiye tarafından da kabul edilmesinin ne kadar önemli olduğunu önce üyelerimize, iş yerlerindeki arkadaşlarımıza anlattık. Sonra da en son 10 gün kadar önce seçtiğimiz bir heyetle beraber bu konudaki mücadelemizi Ankara'ya, Çalışma Bakanlığı'na ve meclisteki siyasi partilere kadar taşıdık. Çalışma Bakanı'yla görüştük. Dedik ki ILO 190'ı onaylayın.
Ama arkadaşlar burada kendi aramızda konuşuyoruz. Gördük ki Çalışma Bakanımızın bu konuda çok fazla bir fikri yok. Maalesef gündemi de yok. Bir kez daha gördük ki aslında İLO 190'ın kabul edilmesi gibi, çalışma hayatının tümüyle şiddetten arındırılması gibi kadınların temel taleplerinin karşılık bulmasının bir tane yolu var arkadaşlar. Bir tane, iki tane değil. O da kadın dayanışması.
İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İLO 190 onaylansın. İLO 190 onaylansın.
Evet, bu taleplerimizi ne kadar yüksek sesle söylersek, ne kadar büyük bir sesle söylersek, dayanışmamızı, örgütlenmemizi ne kadar büyütürsek bilelim ki haklarımızı elde etmemiz de o kadar mümkün olacak. Hani her dönemde söyleriz, bütün işçi hakları için bunu söyleriz. Hiç kimse mücadele etmeden, yan yana gelmeden kimse bize haklarımızı gümüş bir tepsi içerisinde vermedi, vermeyecek. Kadın mücadelesi de bunun bir parçası. O nedenle hep birlikte dayanışmamızla ve mücadelemizle bu haklarımızı bir bir elde edeceğiz. Evet, Çalışma Bakanı'yla görüştük. Arkasından mecliste grubu bulunan iktidar, muhalefet, bütün siyasi partilerin genel başkanları ve grup başkan vekilleriyle görüştük. Hazırladığımız dosyayı anlattık. İLO 190'ı anlattık ve meclis düzeyinde de gündeme getirmek ve bu süreci her zaman gündemde tutacağımızı ve İLO 190'ın onaylanması, gereğinin yapılması için İstanbul Sözleşmesi'ne yeniden Türkiye'nin bu çıkış işlemini sonlandırması ve İstanbul Sözleşmesi'nin kabul edilmesi için, yani toplumsal hayatın bütününde, iş yerinde, evde, sokakta kadına yönelik şiddeti tümüyle ortadan kaldıracak bir mücadelede ne kadar kararlı olduğumuzu bir kez daha ifade ettik. Çünkü biliyoruz ki değerli arkadaşlar, altını kalın çizgilerle çiziyoruz ki bugün kadına yönelik şiddetin temeli eşitsizlikler ve ayrımcılıklardır. Bunlar ortadan kalkmadan, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini tüm sonuçlarıyla ortadan kaldırmadan, temel yapısal adımları atmadan bu konuda bir iyileşmenin olması söz konusu değil. Bugün iktidarın çeşitli kampanyalarla, işte iletişim teknikleriyle kadına el kaldırılamaz diye bütün kamu kurumlarına astırdığı afişlerle bir yönelime girdiğini görüyoruz. Ama biliyoruz ki şiddeti doğuran temelleri, şiddeti doğuran nedenleri ortadan kaldırmadan afiş asmakla, iletişim tekniklerini bu biçimde kullanmakla bu konuda herhangi bir adımın atılması söz konusu değil. Ve hepimiz bu mücadeleye hep birlikte sahip çıkacağız. Birliğimizi, dayanışmamızı büyüteceğiz. Bir bilgiyi daha sizlerle paylaşarak sözlerimi tamamlamak istiyorum. Değerli arkadaşlar, son olarak bir çalışma daha yaptık.
İLO ile birlikte, Uluslararası Çalışma Örgütü ile birlikte Ekim ayında bir çalıştay düzenledik. Bu İLO 190 sayılı sözleşmenin sendikal uygulamaları başlıklı bir çalıştaydı bu. Orada çeşitli sendikalarımızdan gelen arkadaşlarımızla İLO 190 sözleşmesinin sendikal mücadeleye, sendikal örgütlenmeye, toplu iş sözleşmelerimize yansımalarının bu konuda atılacak adımları konuştuk ve DİSK olarak da bu çalıştayın bir çıktısı olarak bir politika belgesi hazırladık. Bunu geçtiğimiz hafta kamuoyuyla da paylaştık. Yani artık diyoruz ki kadına yönelik şiddeti DİSK iş yerlerinden başlayarak görmekte ve bir insan hakkı ihlali olarak görmektedir. Sözleşmenin kapsamında olduğu gibi şiddeti tüm boyutlarıyla kabul etmektedir. Ekonomik şiddet, psikolojik şiddet dahil olmak üzere ve şiddete karşı bu uluslararası sözleşmenin bize açtığı alanı sonuna kadar değerlendirecek ve bu konuda gerekli adımları atmayı da taahhüt edecektir. Evet, dedim ya, tarihsel bir toplantıdayız sevgili arkadaşlar. Bugün burada gün boyunca çeşitli tartışmalar yapacağız. Bütün iş yerlerinden gelen, farklı iş kollarından gelen arkadaşlarımız deneyimlerini aktaracaklar. Ve bugünün sonunda da aldığımız kararlarla bundan sonraki süreçte DİSK'in bu alanda yapacağı çalışmaları hep birlikte şekillendirmiş olacağız. Ardından da bu Kadın Temsilciler Kurulu toplantılarımızı bölgelerde de yapacağız. DİSK'in örgütlü olduğu 13 bölge üzerinden DİSK Kadın Temsilciler Kurullarımızı yavaş yavaş, bazı yerlerde belki yüzlerce kadın arkadaşımızla toplanacağız. Bazı yerlerde 10 kişiyle 15 kişiyle toplanacağız. Ama bu adımları kararlı bir biçimde hep beraber hayata geçireceğiz. Bu politikaları şekillendirmek açısından da sevgili hocamızın önerisiyle, Gülay hocamızın önerisiyle bir de anket çalışması başlattık. Onu da bugün burada hep beraber konuşacağız. DİSK'in kadın temsilcilerinin ve yöneticilerinin bilgilerini, yönelimlerini belirlemeye dönük bir anket çalışmasının sonuçları da bizim bundan sonraki politikalarımızı şekillendirmemiz açısından anlamlı olacak. Son olarak taleplerimize ilişkin birkaç maddeyi de paylaşarak bitireceğim. Evet sevgili arkadaşlar, söyledik, sloganlarımızı attık. İstanbul Sözleşmesi'nden asla vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeye devam edeceğiz. 6284 sayılı yasanın da etkin uygulanması için mücadelemizi devam ettireceğiz. İLO'nun 190 sayılı sözleşmesinin Türkiye tarafından da kabul edilmesi için mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz. Toplumsal cinsiyet temelli suçlarda, kadın cinayetlerinde cinsiyetçi iyi hal, tahrik indirimi gibi uygulamalardan vazgeçilmesi gerektiğini söylemeye devam edeceğiz. Ve iktidarın esnek çalışma politikalarının, ucuz ve güvencesiz işçilik politikalarının hedefinde olan kadınlar olarak çalışma hayatında eşit koşullarda, eşit değerde ücrete, eşit ücretle, değerde emeğe eşit ücrette bir hak mücadelemizi hep birlikte sürdüreceğiz. Ve yine